Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda artık bugün oynanacak olan sekiz Eylül iki bin yirmi üç Dünya Kupası basketbol yarı finalleri oynanacak. Son etaba geliyoruz. Yarı final mücadelelerinin tahminlerini size vermeye çalışacağız. Bundan önceki videoda, dün yaptığımız videoda beşincilik, sekizincilik mücadelelerinde full çektik arkadaşlar. Letonya kazanır dedik, bir doksan orandan kazandı. Litvanya kazanır ve üst isteyen güvenmese üst alabilir dedik. O da gelmiş oldu. Oyuncu yüz baremlerinde şimdi değinmeyeceğim. Çoğunluk gelmiş oldu. Dünkü videoyu izlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Full çektik. Basketbolda hemen fullere başladık. Dünya Kupası olmasına rağmen fuller hemen gelmeye başladı. Umarız bugünkü maçlarla birlikte yine full çekme şansımız olur. Ve iyi bir şekilde size kazandırırız. Bu videoyu izleyip de kazanan arkadaşlar varsa kazanan arkadaşlar tebrik ediyorum. Ve yorum kısmına yazarsanız rakam söylemenize gerek yok. Kazandık derseniz, şu şunu oynadım kazandım derseniz bu bize yeterli oluyor. Biz de seviniyoruz. Biz de mutlu oluyoruz birisine bir şeyler kazandırdığımız için. Umarız bu seri nasıl başladı öyle devam edecektir. Yakında diğer maçlarla birlikte özellikle basketbol ligleriyle Euroleague ve N B A gibi başarılar devam edecek diye düşünüyorum. Çok daha fazla bir şekilde size kazandıracağız. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Bu videoyu biraz daha hızlı yapmaya çalışacağım. Daha kısa tutmaya çalışacağım. Aslında geniş konuşulması gereken bir video olacak ama hızlı bir şekilde yüklensin diye öyle yapacağız. İlk maç Kanada Sırbistan maçı. Burada tabii ki bir tarafta ilk beşi total olarak N B A oyuncularından oluşan bir Kanada var. Diğer tarafta uluslararası tecrübesi olan Sırbistan var ve neredeyse tek oyuncu Bogdanovic diyebiliriz. Tabii Nikola Jovic de var ama e, Bogdanovic diyebiliriz. N B A'de Atlanta'da oynayan, liderlik yapan oyuncular var. Bu karşılaştırmaya baktığımızda Sırbistan'ın tabii ki işi zor. Hele ki karşı tarafta Kanada tarafında bir sayı makinesi var. Gilgeous Alexander.
Geleceği süper yıldız adaylardan biri. R J Barrett var. New York'un en önemli oyuncularından, ilk üçünden biri. O da geleceğin yıldız, şu anda bile yıldız, geleceğin süper yıldız adaylarından biri. Tabii ki orta seviye oyuncular da var. Dillon Brooks gibi Steph Curry'i tutabilen ve son maçta gördüğümüz gibi Doncic'i bile yıpratan, teknik faullerle dışarıda çıkartan bir oyuncu var. Bogdanovic'i de eksiltmeye çalışacaktır. Yani Sırbistan'ın işi zor. Tecrübe olarak Sırbistan kazanır diyebiliriz ama kalite olarak Kanada çok daha fazla önde. Tabii ki gönül olarak Sırbistan'ın kazanmasını istiyoruz. Orada eski oyuncular hala da Guduric Fenerbahçe'nin oyuncusu, Bogdanovic eski Fenerbahçe'nin oyuncusu vesaire vesaire. Gönlümüz Sırbistan'dan yana ama mantık Kanada diyor. Kanada bu maçı kazanır arkadaşlar. Sağlam oynamak isteyenler Kanada'nın galibiyetini alabilir. Kanada'ya güvenmiyorsanız burada yüz yetmiş iki yüz baremini de rahatlıkla alabilirsiniz. yüz baremi gelecektir. Bir şekilde burada yüz baremin gelmesini bekliyorum. Çünkü savaş olacaktır. Uzatmayı kalma ihtimali de olan bir maç söz konusu. Oyuncu yüz baremlerine gelince tabii ki öne çıkarttığımız iki oyuncu Kanada tarafında sayı makinesi Gilgeous Alexander. Doncic bugünkü maçta yirmi dokuz sayı attı. Onlar ikisi e, turnuvanın, Dünya Kupası turnuvasının en çok sayı atan oyuncuları unvanını almak için yarışıyorlar. Gilgeous Alexander da cevap olarak Doncic'e burada bir otuz sayı atmayı deneyecektir. Üzerlerine çıkmayı da deneyecektir. Ki sayı makinesi olduğu tabizdir. Her yerden sayı atabilen bir oyuncu olduğu biliniyor. Yılan gibi girip sayılar ürettiğini biliyoruz. Rahatlıkla onun yirmi yedi sayı yüz baremini alabilirsiniz. Sırbistan tarafında tabii ki bir destek olacaksa, kazanma şansı olacaksa Bogdanovic'in, yani Bogdan Bogdanovic'in olağanüstü bir maç çıkarması lazım. Tabii ki Dillon Brooks karşısında olacak. Onu kesmeye çalışacak. Ama Bogdanovic uyanıklığıyla bir şeyler yapıp yirmi sayı üzerine çıkmak zorunda. Hatta otuz sayı civarlarına gelmek zorunda ki bir şansları olsun ki Sırbistan'ın bu maçı kazanmak için. Artı diğer oyuncu Kanada tarafında R J Barrett.
Rahatlıkla uzun boyuyla birlikte ortaya girip uzun e, uzaktan atışları da var, üçlüğü de var. İçeri girip sayıları da var. on altı sayı üzerinde rahatlıkla atacaktır. Son maçta o da yirmilerin üzerine çıktı. Yani bu iki lokomotif Kanada'nın R J Barrett ve Gilgeous Alexander maçları kazandırmaya devam edecektir. Bu maçı da kazandırmanın en önemli faktörleridir. Diğer oyuncular da var tabii ki. Kelly Olynyk var. Orta pivot gibi gözüken ama üçlüğü de olan vesaire vesaire say say bitmez. Sırbistan tarafında da güçlü oyuncular var ama Nikola Jokic'in olmamayışı burada Sırbistan'ı etkileyecektir. Diğer oyuncular Euroleague seviyesinde oyuncular. Diğer taraf ise genelde N B A'den oluşan bir takım. Dediğim gibi öncelikle Kanada kazanır diyorum. İsteyen yüz, yüz yetmiş iki yüz bareminde alabilir. Öncelikle sağlam Gilgeous Alexander yirmi yedi sayı üstünde atar ve Bogdanovic yirmi sayı üstünde atar. Bu iki oyuncuyu kombine ederseniz üç gibi üç buçuk gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Sağlam olarak önereceğim ikili bu. Üçlü yapmak isteyenler burada R J Barrett'i de ekleyebilir. Artı tabi dörtlü yapmak isteyenler Guduric'i de ekleyebilir. Guduric yedekten gelmesine rağmen bu maçta daha fazla dakika süre alacaktır ve dokuz sayı üstünde rahatlıkla atacaktır. Onun da yüz baremini rahatlıkla alabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça, Almanya Amerika Birleşik Devletleri. Burada fazla konuşmayacağım. Almanya çok güçlüymüş falanmış filanmış. Dennis Schröder'i gördük bu haliyle. Orayı taşıyan bir Wagner kardeşler var. Ne kadar taşıyacaklar? Amerika'ya karşı fazla taşıyamazlar. Orada bir N B A ekolü var. Bir de genç oyuncular var. E, altına muhtaç, yani dünya şampiyonluğuna gelen genç oyuncular var. Steve Kerr yönetiminde Almanya'yı silip süpürecekler. Almanya zar zor Letonya'yı yendi. A B D karşısında hiçbir şansları yok. En az bir on sayı farkla Amerika Birleşik Devletleri kazanacaktır bu maçı rahat bir şekilde. Oyuncu yüz baremlerine gelince Franz Wagner on beş sayı üstünde atar. Onlar da Orlando Magic tarafından. Mo Wagner de on sayı üstünde atar. Wagner kardeşlerin yüz baremini kullanabilirsiniz Almanya tarafında. Amerika Birleşik Devletleri tarafında her tür oyuncuyu da kullanabilirsiniz. Onlar eğlencesine oynuyorlar genelde ama burada biraz daha ciddi alırlarsa Anthony Edwards on sekiz sayı üstünde atacaktır ve Brandon Ingram yedi sayı üstünde rahatlıkla atacaktır.
Jalen Brunson ne kadar oynayacak, şu ne kadar oynayacak, o ne kadar oynayacak onlar paylaşıyorlar. Ama olağanüstü bir sonuçlar olmazsa genelde Amerika en az bir on sayı farkla Almanya'yı yener ve güzel orandan kazanma şansı elde edebilirsiniz. Maçları tek tek oynayın arkadaşlar. İzleme ve seyir zevki yaratın kendinize. Öncelikle diyorum Kanada kazanır, Amerika kazanır farklı bir şekilde ve final Kanada ile Amerika olur. Üçüncülük Sırbistan'la Almanya olur. Bir Avrupa mücadelesi olur. Oyuncu yüz baremlerinde ikilimiz öncelikle Gilgeous Alexander, Bogdan Bogdanovic. Üçlü yapmak isteyenler yine Gilgeous Alexander, Bogdan Bogdanovic ve Franz Wagner'i öneriyorum. Üçlü olarak beş orandan kullanabilirsiniz. Tabii ki dörtlü yapmak isteyenler Brandon Ingram'ı, diğerlerini rahatlıkla kullanabilir. Çoğunlukla onlar üstlere çıkabilme ihtimalleri var. Özellikle Amerika takımında. Bol şanslar, iyi kazançlar. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Dünkü videoda full çektik. Bugün de umarız full çekeriz. Cumartesi yine devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar Dünya Kupası'nın sonuna kadar size vermeye çalışacağız. Futbol tahminleri de geliyor, devam ediyor. Bugün de futbol tahminleri de gelecek. Türkiye'ye başarılar diliyoruz futbol olarak Ermenistan karşısında. Onun da videosu kısa zaman sonra gelecek. Bol şanslar, iyi kazançlar. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarınız, sorularınızı da yorum kısmında yazabilirsiniz. Bol şanslar, iyi kazançlar.